Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Estağfirullah ve etubu ileyh. Tavafın farzlarını okuduktan sonra, tavaftan sonra sa'i var. Sa'yin farzlarını okuyoruz. Diyor ve furudu sa'yi, sa'yin farzları. Sa'i, Safa ile Merve arasına gidip gelmektir. Tavaf yapıldıktan sonra, iki tavaftan sonra sa'i yapılır. Hangi tavaf? Bir tavaful kudum. Yani kişi Mekke'ye gittiği zaman bu tavaful kudum denilir. Tavaful ziyara. Ondan sonra sa'i yapılabilir. Bir de Arafat'tan inerken ifada tavafı var. İfada tavafından sonra da sa'i yapılır. Bir de veda tavafı var. Veda tavafı Mekke'den ayrılacağın zaman veda yapıyorsun. O veda tavafından sonra ne yapılmaz? Sa'i yapılmaz. Tamam kardeşim. Üç tavaftan ikisinden sonra sa'i yapılır. Ama veda tavafından sonra sa'i yapılmaz. İşte sa'yin farzları diyor en yebde'e bis safa fil merratil ula. İlk şeyden neden başlayacak kişi? Safa'dan. Safa'dan ta Merve'ye kadar gidecek. Bu tahmini yaklaşık 400 metredir. Safa'dan Merve'ye kadar 400 metre. Ve bil merveti fis saniyeti. İkinci gelişte nereden başlıyor? Merve'den Safa'ya geliyor. Tamam kardeşim. Yani şöyle 7 tane tavaf nasıl ki 7 tane tavaf ise sa'i de kaçtır? 7'dir. Tekli sayılarda Safa'da olacaksın. Safa'dan başlayacaksın. Çiftli sayılarda Merve'den. Eğer önceden başlarken Merve'den başlamışsa Safa'ya kadar gelmişse o ne yapılmaz? Sayılmaz. O bir sayılmaz. Safa'dan tekrar Merve'ye gidince ne olur? Bir sayılır. Merve'den Safa'ya dönünce iki olur. Değil Safa'dan Merve'ye, Merve'den Safa'ya bir. Öyle değil. Safa'dan. Safa bir tepedir. Merve'de bir tepedir. Safa'dan Merve'ye gelinceye kadar bir. Merve'den Safa'ya gelinceye kadar iki. Safa'dan Merve'ye üç. Merve'den Safa'ya dört, ta yedi oluncaya kadar. Tamam kardeşim. En yebde'e bis safa fil merratil ula. Birinci şeyde Safa'dan başlayacak. Ve bil merveti fis saniyeti. İkincisinde Merve'den. Ve hakeza böyle devam edecek seb'an. Ta ki Bunun delili nedir? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İbn-i Umar, Hazreti Ömer'in oğluna İbn-i Umar anlatıyor. Diyor ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'ye gelince diyor ilk önce ne yaptı? Kabe'yi tavaf etti. 7 defa Kabe'yi tavaf ettikten sonra kişi hemen şeye gitmez. Safa Merve'ye gitmez. Hazreti İbrahim'in makamı var. O Hazreti İbrahim'in makamı İbrahim'in arkasına geçip 2 rekat sünnet kılar. Ondan sonra ne yapar? Safa'ya geçer. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle yapmış. Yani tavaf yaptı. Makam İbrahim'e geçti. Makam İbrahim'in arkasında 2 rekat sünnet kıldı. Ondan sonra Safa Merve'ye geçti. Tamam kardeşim. Bu çok önemlidir. Dedik ya yaklaşık 400 metredir. Eğer Safa Merve sınırları varsa kişi Safa'dan başladığında Merve'ye ulaşmadan geri dönerse o ne olmaz? Bir adım bile eksik kalırsa o ne yapılmaz? Sayılmaz yani. O kadar dikkatli olacak. Yani elinden geldiği kadar zaten fazlalaştırmışlar yani. Ki insan ne yapmasın? Eksik.
Yapmasın.
Diyelim ki 399 metre gitti. O 1 metreyi bırakıp geri döndü. O ne olmaz?
Dalgınlığına geldiyse yine bir şey olur mu?
Yine olmaz. Onu illa tamamlaması gerekiyor. Nasıl ki tavafta bir adım eksik kalırsa, o tavafı olmazsa Safa ile Merve'deki sa'i ile orada yürümektir. Onda da eksik bırakırsa olmaz. Eğer daha şeydeyse, Safa ile Merve'deyken şaşırırsa 6 mıdır 7 midir nasıl kabul edecek? 6 azı ele alacak. Anlaşıldı mı? Orada diyemez ya 7 olsun ben bitirdim böyle diyemez. Ama sa'yi bitirdikten sonra şüphe ederse acaba ben 5 mi yaptım 7 mi yaptım böyle şüphelenirse o sa'yi bitirdikten sonra tamam, o şüphe ne yapmaz? Zarar vermez. Anlaşıldı mı kardeşim? Ve en yekûne sa'i geçerli olması için sa'i şurada olacak. Sahih bir tavaftan sonra olacak. Geçerli. Eğer tavaf geçerli değilse ondan sonra yapılan, diyelim ki tavaf, 7 tavaftan dedik bir tanesi ne yaptı? Eksik yaptı ya da bir adım ya da sol tarafı Kabe'nin hizasında olmadı. Tavafı geçerli değilse arkasından yapılan sa'i geçerli değildir. Anlaşıldı mı? Ve en yekûne o sa'i olacak ba'de tavafır rükni. Neden sonra olacak? Rükün tavafından. Rükün tavafı ne demektir? Arafat'tan inince ki ifada tavafıdır. Buna ne denilir?
İfade tavafı.
Ya da umreye giderken umre tavafıdır. Anlaşıldı mı?
Ya ondan sonra olacak evil kudumi ya da neyden sa'i neyden sonra olur?
Ziyaret tavafı.
Ziyaret yani şeye ilk önce gittiği zaman, Mekke'ye gittiği zaman ilk yaptığı tavaf, tavaful kudumdur. Anlaşıldı mı kardeşim? Bihaysu, ama şu tavaful kudumdan sonra geçerli olması için şu şart vardır. Tavaful kudumu yaptın. Tavaful kudum hangisiydi?
Ziyaret tavafı.
Mekke'ye ilk girdiği zaman. Tavaful kudumu yaptı, arkasında ne yapması gerekiyor? Sa'i. Diyelim ki sa'i yapmadı, Arafat'a çıktı direkt. Zilhicce ayının 9. Arafa günü Mekke'ye ulaştı. Hemen gitti tavaful kudumu yaptı. Nereye gitti?
Arafat'a gitti.
Sonra Arafat'tan dönünce ne yaptı? Olmaz. Arafat'tan dönünce ne yapması gerekiyordu? Hangi tavaful ifadeyi yapması gerekir? Anlaşıldı mı? Yani şimdi aslında sa'yin hemen tavafın arkasında olması şart değildir. Ama aralarına da bir şey girmemesi gerekir. Burada tavaful kudumu yaptıktan sonra adam nereye gitmiş? Ha, olmaz. İşte diyor nasıl olacak tavaful kudumdan sonraki sa'i? Bihaysu şu şekilde olacak. La yetehallalu beynehuma, tavaful kudum ile sa'i arasına girmeyecek. El vukufu bi Arafata.
Arafat vakfesi girmeyecek.
Girmeyecek. Eğer o girerse ondan sonra sa'i olmaz. Ama şu var. Şimdi normal Arafat'tan inerken Arafat'tan biz hangi tavafı yapıyoruz? İfade tavafını yapıyoruz. İfade tavafından sonra ne yapıyoruz? Sa'i yapıyoruz. Diyelim ki kişi Mekke'ye gittiği zaman tavaful kudumu yaptı. Arkasından ne yaptı? Sa'i yaptı. Arafat'a çıktı. Arafat'tan inerken ne yapar? İfade tavafı, ifade tavafından sonra sa'i yapmasına orada tavaful kudumdan sonra yaptığı sa'i tavafı neyin yerine geçiyor? İfade tavafından sonraki sa'inin yerine geçiyor. Anlaşıldı mı kardeşim? Şimdi biz tavafta demiştik, kişi tavaf yaparken eğer maksadı arkadaşına yetişmek ise geçersizdir. Ama sa'ide bu geçersiz değildir. Kişi sa'i yaparken, orada yürürken eğer maksadı arkadaşına yetişmek de olsa o sa'i geçerlidir. Tamam. İkisi arasında ne vardır? Fark vardır. Yine tavafta demiştik, kişi mesela göğsü Kabe'nin hizasında olup tavaf yaparsa ya da eli Kabe'de olursa ya da geriye doğru mesela tavaf yaparsa bunlar neydi?
Geçersiz.
Geçersizdi. Sa'ide bunlar geçersiz değildir. Yani sa'ide diyelim ki biri yine arkaya arkaya doğru gitti. Safa'dan böyle Geriye doğru nereye gitti?
Merve.
Merve'ye. Merve'den de böyle geriye doğru yürüse o nedir? Geçerlidir. Yani Safa'dan vücudunun Merve'ye bakması şart değildir. Yan da gidebilir, geri de gidebilir. Bu şartlar geçerli değildir. Yani Safa Merve'de önemli olan mesafeyi kat etmektir. O mesafeyi sen nasıl kat edebiliyorsan kat et. Nasıl? Araçla da olabilir.
Bisiklete gidip gelebilir.
Evet. El Fatiha.